JNT kanalına hoş geldiniz. Ben Taner Kaplan. Bugün sizlerle beraber film tutkunlarını çok mutlu edecek bir yıl, 2017 yılına az kaldı biliyorsunuz. Aralık ayındayız. Şimdi 2017'de film tutkunlarından güzel haberlerimiz var tabii, efsane filmler çıkacak. Bunları inceleyeceğiz. Hızlı ve Öfkeli 8 çıkacak gerçekten. 14 Nisan 2017'de Türkiye tarihiyle Hızlı ve Öfkeli sinemalarda olacak. Gerçekten muhteşem bir film olmasını bekliyoruz. Karayip Korsanları Ölü Adamlar Masal Anlatmaz. Efsane bir isim gerçekten Karayip Korsanları. 26 Mayıs 2017'de vizyona girecek bu film. Gerçekten çok ilgi olacağını tahmin ediyorum. Üçüncü olarak Transformers 5 gelecek. Gerçekten harika filmler var. 23 Haziran 2017'de çıkacak bu Amerika Birleşik Devletleri'nde. Türkiye tarihi belli değil o zaman. Michael Bay'ın gerçekten çok güzel bir film yaptığını bekliyoruz. Guardians of the Galaxy, yani Galaksi Koruyucuları 2. Gerçekten muhteşem fragmanını izleyebilirsiniz YouTube'da. Muhteşem bir film olmasını bekliyoruz. Çünkü Gru, Gru, I am Gru, benim adım Gru. Gerçekten muhteşem, çok tatlı olmuş. Bakabilirsiniz, Marvel bu filmi 25 Nisan 2017'de İtalya'ya diyor. World War Thor Ragnarök. Thor Ragnarök. Gerçekten Thor Marvel yenilmezlerde olan başlıca karakterlerden biri. 25 Ekim 2017'de vizyona girecek İtalya'da. Thor'u da bekliyoruz. Marvel Studios yapıyor. Her biliyorsunuz ki. Star Wars bölüm 8 efsane, efso bir film yine. Tahminim öyle yani. 15 Aralık 2017, bayağı fazla var. Bir seneden fazla var gerçekten. Merak ediyoruz ama güzel film olacağını biliyorum zaten. Star Wars harika yapar filmi. Justice League Part 1. Bu film için ne yapılmaz ki gerçekten bu filme gitmemek bir film severin yapacağı bir şey değil. Superman'in, Batman'in, Wonder Woman'ın, Flash'ın birinci olduğu başlıca karakterler Justice League alet takımı. DC Comics'ten de bunu gördük. Evet, bugün videomuzun sonuna geliyoruz. Sizler için 2017 yılında bizi bekleyecek filmlere göz attık. Gerçekten güzel filmler var.
Size yardımcı olduysam ne mutlu bana. Ben Taner Kaplan, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi günler, iyi akşamlar.